Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kelimelere başlıyorum. Evet, peşin derken T eli avuç içine vuruyoruz. Bu peşin. Aynı zamanda ödemek demek. Eğer bunu iki defa gösterirsek peşin ödemek, peşin ve ödemenin işareti aynı. Bunu parayla gösterirsek peşin ödedim. İki defa vurursak peşin ödemek demek. Vade derken beş parmağımızın evet, şu şekilde vade. Eğer böyle dersek vadeli ödeme yaptım. Taksit, evet, elimizin parmak ucuna doğru iki defa hareket ettiriyoruz. Taksit, evet, T eli e, avuç içinden aşağı indiriyoruz. Kredi kartı, ödeme. Satış derken e, çocuk elleri ileri geri hareket ettiriyoruz. Satış. Eğer böyle yaparsak evet, pazar demek, kilo, sağa sola hareket ettirdik. Kilo, alışveriş ya da T'leri ileri geri hareket ettirdik. Alışveriş. Böyle yaptık, böyle yaptık. Bakkal, dükkan. Evet, böyle yaptık, vurduk, kasap. Evet, markette de alışveriş yaptık ve evet, araba sürme işareti, market. Evet, cüzdan. Evet, önce para gösterdik ve yukarı aşağı hareket ettirdik. Cüzdan, para, evet, bozuk para, normal para, bozuk para. Evet, T L. Konumuz bitti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.